sunumum olacak. Ee, asıl adı Ahmet Agah, iki Aralık bin sekiz yüz seksen dörtte Üsküp'te dünyaya geldi. Babası Üsküp Adliyesi'nde icra memuru olan e, Nişli İbrahim Naci Bey, annesi de tanınmış bir şair Lefkoçalı Galip'in yeğeni Nakiye Hanım. Ee, ilkokulunu ve çocukluğunu Üsküp'te geçirdi. Aslında hayatının temellerini Üsküp'te attı diyebiliriz. Ee, ancak babası daha modern ve daha büyük bir şehire gitmek arzusuyla Selanik'e ailesiyle birlikte gitti. Gitmeden birkaç ay önce de annesi, Yahya Kemal'in annesi Nakiye Hanım, veremden vefat etti. Ee, ve ilerleyen zamanlarda Üsküp Osmanlı topraklarından çıktığı zaman Yahya Kemal çocukluğunun, hayatının temellerinin, e, geleceğe olan inancının başladığı şehir Üsküp'ü kaybettiği için ona bir şiir yazdı, Kaybolan Şehir diye. Vaktiyle öz vatanda bizimken bugün niçin Üsküp bizim değil, bunu duydum için için. Kalbimde bir hayali kalıp kaybolan şehir, ayrılmanın bıraktığı hicran derindedir. Çok sürse ayrılık, aradan geçse çok sene, biz sende olmasak bile sen bizdesin gene diyerek Yahya Kemal içinde hep Üsküp'ü yaşatmış bir şair. Ee, ayrıca Balkan Çınarı lakaplı Makedonyalı Türk şair İlhami Emin e, büyük Üsküp şairi olarak da biliniyor. Yahya Kemal ile ilgili Üsküp tarihe Yahya Kemal'le bağlıdır. Bu şehri Yahya Kemal'siz düşündüğümüz zaman sanki son Türk Üsküp'ü terk etmiş gibi şeklinde bir betimlemede bulunuyor. E, lisesine İstanbul'da devam ediyor ve İstanbul aşkı başlamış oluyor Yahya Kemal'in de. Orada Servet-i Fünuncu birçok dergide yazılar yazmaya başlıyor, şiirler yazmaya başlıyor. E, ve dönemin de şartları gereği okuduğu romanlardan özellikle Fransız edebiyatına yönlenmesinden dolayı Paris'e Jön Türklere katılıyor. bin dokuz yüz üç yılında Paris'e gidiyor. E, Paris'te Ahmet Rıza, Şa- Sami Pasaja, Sami Paşazade Sezai, Prens Sabahattin, e, Abdullah, Abdülhak Şinasi Hisar gibi Jön Türklerle tanışıyor. E, Sorbonne Üniversitesi'nde siyaset bilimi okuyor ve ardından tarih okumalarını devam ettiriyor. Onun söylemine göre Türk tarihi Malazgirt Savaşı'ndan başlıyor. Çünkü Anadolu'yu kucaklamış bir şair aslında. Başlangıcı e, bizim buraya gelişimiz onun Türk tarihinin başlangıcı olarak alıyor ve E, gönlüm isterdi ki mazini dirilten sanat, sana tarihini her lahza hayal ettirsin diyor. Bu nasıl ki e, biz Anadolu'ya geldik, bunu hep hayatında devam ettir. Bu sana bir hayal olsun, geleceğe bir ışık olsun diyor. Zaten Yahya Kemal'in de geçmiş, şimdi ve gelecek sentezini şiirlerinde, eserlerinde görüyoruz ve fikir hayatında.
E, modernleşme teraneleri ve geri kalmışlık bahaneleriyle Türkiye'nin hemen her mecrada köklerinden koparılmaya niyet ve gayret edildiği devirde e, köksüzlüğü alemde hudutsuz ve hazin bir öksüzlük olarak isimlendiriyor ve kökü mazide olan bir atiyim diyor, az önce Emir arkadaşımızın da söylediği gibi. E, şimdi Paris'te yine özel bir kesit okuyacağım Nihat Sami Banarlı'nın kitabından, Çocukluğum ve Gençliğim eserinde. E, siyasi ve edebi hatıraların ki, kitabının takdim yazısında Yahya Kemal'in bu algısı şu sözlerle anlatmış. Yahya Kemal, Sultan Abdülhamit hakkında da Jön Türklerin aşırı atılmış düşmanlığına etmiyordu. Fransa'da Sultan Abdülhamit idaresinin ehemmiyetini, hatta kıymetini idrak etmişti. Yani her ne kadar Jön Türk olma amacıyla gittiyse de orada aslında bu dönemin ne kadar olması gerektiği, ne kadar doğru olduğu fikirlerine kapılıyor. Çünkü Yahya Kemal Paris'te Bulgarların, Rumların, Sırpların ve Ermenilerin Türkiye aleyhinde yaptıkları mitingleri görmüş. Bu mitinglerden taşan milli heyecanı ve onların milliyet mefhumunu ne kadar yeni bir sahada kabul ettiklerini fark etmiş. Onlar bu sevda ile bizi yıkmaya başla hazırlanırken Jön Türklerin devletimizi temelinden sarsmaya çalışmakla ne ölçüde bir cehalet bulunduk, ne ölçüde bir cehalet içinde bulunduklarını bu mitinglerin yüreğini sızlatan seslerle duymuştur. Ee, tekrardan onun sevdiği şehir başlıyor yine. bin dokuz yüz on üç yılında İstanbul'a dönüyor. Hatta Beşir Ayvazoğlu'ydu sanırım Eve Dönen Adam kitabında artık evine döndü diye bahsediyor bu olaydan. Çünkü Yahya Kemal İstanbul'a aşık bir adam. Orada Darüşşafaka İdadisi'nde tarih ve edebiyat öğretmenliği yapıyor. Medresetül Vaiz'inde uygarlık tarihi dersleri veriyor. Bir yandan da edebi faaliyetlerini sürdüren Yahya Kemal, Türk dili ve Türk tarihi konularında gazete ve dergilerde, Dergah dergisinde, e, Peyam, İleri, Tevhid, e, Tevhid-i Efkar gazetelerinde şiirlerini, yazılarını yazıyor. Ee, özel bir anısı var. bin dokuz yüz otuz birde Türk Ocakları kapatılıyor. on dokuz yıl sonra, on sekiz yıl sonra bin dokuz yüz kırk dokuzda tekrar açıldığında e, ilk toplantılarında Yahya Kemal'in altmış beşinci doğum gününü kutluyorlar. Aslında Yahya Kemal e, Türk Ocağı'nın daha e, böyle mefhum, kendine has bir halinde, hani çok oralıcı da değil ama oradan da kopmuyor. E, daha edebi bir e, hava katıyor diyebilirim Türk Ocağı'na. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Urfa, Yozgat, Tekirdağ milletvekilliklerini yapıyor ve ardından Varşova ve Pakistan'a büyükelçi olarak atanıyor.
E, bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra emekliye ayrılıyor, gezilerine çıkıyor. Ardından İstanbul'da Park Otel'de hayatının geri kalanını sürdürüyor. Ve e, Yahya Kemal şiirlerinde hep mükemmeliyeti arayan bir e, isim. Bu yüzden hiçbir şiirini tam oldu demiyor. Bu yüzden kitap da çıkarmıyor. E, ancak bin dokuz yüz elli altıda Hürriyet Gazetesi'nde şiirlerini her gün yavaş yavaş yayınlamaya başlıyor. E, bu da kabri. Yakalandığı bir çeşit bağırsak iltihabı sebebiyle de bin dokuz yüz elli yedide Paris'e gidiyor. E, elli sekizde e, Cerrahpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde vefat ediyor. Şimdi de cenazesi İstanbul'da Aşiyan Mezarlığı'na defnediliyor. Ee, orada Rindlerin Ölümü şiiri de var kabrinin başında. Onu da okuyayım isterseniz sizlere sunayım. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Yeniden her gün açarmış kanayan rengiyle. Gece bülbül ağaran kadar ağlarmış. Eski Şiraz'ı hayal ettiren ahengiyle. Ölüm asude bahar ülkesidir birinde. Gönlü her yerde buhurdan gibi yıllarca tüter. Ve serin serviler, serviler altında kalan kabrinde her seher bir gül açar, her gece bir bülbül öter. Burada e, hani hep Cahit Sıtkı'dan falan da görürüz. Ölüm kara bir etraf, kara bir alemdir onlar için. Ama burada Yahya Kemal sadece ölümü evden ayrılış, bu dünyadan ayrılış olarak görüyor ve asude bahar ülkesidir bir rinde diyor. Rind dediğimiz e, tasavvufta hayattan kopmuş, hayatı umursamayan, tamamen e, ileriki hayatı düşünen, kendini salan bir insan profili diyebiliriz. E, ve burada ekstra bir anekdotum olacak. Serin serviler altında kalan kabrinde dediğinde oradaki e, aliterasyonlar, asonanslar, bunlar şair için çok önemli. Çünkü şiir e, onun için musiki ve benim mısra benim namusumdur diyor. Bu yüzden titizlikle seçiyor kelimelerini. E, sanırım sekiz yıldı. Siyah serviler altında kalan kabrinde diye yazıyor ilk başta. Daha sonra tam böyle gazetede yayınlanacakken hayır diyor, aklıma geldi. Oradaki kelime serin olmalı. Çünkü siyah dediğinde ölümün matemini hatırlatmış oluyor ama serin dediğinde daha refah, daha güzel bir dünya hayal ettirebilir insanlara diye değiştiriyor. Peki edebi olarak Yahya Kemal bir İstanbul şairi olduğunu söyledik. Ee, Süleymaniye aşkı çok büyük onun. Hatta en güzel yer orasıdır İstanbul'da diyor. E, artarak gönlümün aydınlığı her saniyede bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök, gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz aslında bütün halkı, bütün memleketi yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu perdesi her an aradan. Ee, burada Süleymaniye'de bayram sabahını tatmanız gerekiyor bu şiiri anlamak için diyor. Çünkü o e, sadece şey değil, insanların bir araya geldiği değil, zamana yenik düşmeye yüz tutmuş Osmanlı'nın milletinin bir araya gelişi, millet oluşu, topluluk oluşunu bizim gözlerimizin önüne seriyor bu şiiriyle. bin dokuz yüz yirmi yedide Varşova'da kaleme aldığı Kar Musikileri şiirinde zihnim bu şehirden ve bu devirden çok uzakta diye İstanbul özlemini dile getiriyor ve ekliyor. Birdenbire mesudum iş, işitmek hevesiyle, gönlüm dolu İstanbul'un en özlü sesiyle diyor. Ee, ve zihninin uzakta olduğunu akıncı ve rint benzet e, kelimelerini ne kadar çok kullandığını da anlayabiliriz. Bu dünyada değil o. Tamamen özgürlükçü bir dünya istiyor. Ee, geleceğe yönelik, işte bu dünyadaki maddiyatın olmadığı bir dünya istiyor aslında. Bu yüzden Rint ve Akıncı hep ölümsüzlüğü tatma isteği ya da hep dünyadan uzaklaşma isteği olan e, mitleri bizim gözümüzün önüne seriyor yine. Özelliği, ekstra bir özelliği neoklasik olması. Yani biçimce klasiğe bağlı ama özce yeniliklere açık. E, bu yüzden de Aruz'u Türkçe'ye uyarlayan en ünlü, en iyi üç şairden biri oluyor. Yahya Kemal'in İstanbul aşkı devrin önemli şi- şairlerinden Tevfik Fikret ile nazirelerine de sebep olmuş. Ee, Sis Tevfik Fikret'in eseri, Yahya Kemal de ona nazire olarak Sis'te Söyleniş eserini kaleme alıyor. Ee, buradan şu kısmı söyleyebilirim. Şiirin hepsini okumayayım. Ee, ama bu derin karanlık örtü sana çok layık. Layık bu örtü sana. Ey zulümler sahası. Ey zulümler sahası. Evet. Ey parlak alan. Ey facialarla donanan ışıklı ve ihtişamlı saha. Ey parlaklığın ve ihtişamın beşiği ve mezarı olan. Doğu'nun öteden beri imrenilen eski kraliçesi. Tabi burada alaya alıyor aslında İstanbul'u Tevfik Fikret. Buna e, naziri olarak da Yahya Kemal, benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri. Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi. Hülyama bir eza gibi aksetti bir daha. Örttü, müebbeten uyu, ey şehir, o beddua. Hayır, bu hal uzun süremez. Sen yakındasın, hala dağılmayan bu sisin arkasındasın diye. Adeta İstanbul'u kucaklamış ve Tevfik Fikret'e karşı savunuyor diyebiliriz. Ee, ve son olarak değil, sondan bir önceki olarak Sessiz Gemi şiiri, hani her ne kadar şey deriz, işte ölümü bize anlatıyor, güzel anlatıyor. Ee, birçok gidenin her biri memnun iki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden diyor. Ee, ama bunun e, bir anekdotu da Nazım Hikmet'in annesine yazılmış bir şiir aslında, alt metninde öyle. Ee, bir türlü kavuşamayan bir aşk hikayesi de diyebiliriz.
E, ona iki farklı şekilden düşünebiliriz o yüzden bu şiiri. Hem bir sevgiliye kavuşamayan biri hem de aslında ölüm de bir sevgili onun için. Ona da kavuşamıyor. Bu yüzden bu gelecek olan sessiz gemiyi bekliyoruz. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o, o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer geri dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti, giden yok seferinden. Dönen yok seferinden. Ve benim en sevdiğim şiiri aslında Yahya Kemal'in. Yahya Kemal'in gayesi ne diyecek olursak, hayal et, e, geçmişini unutma, tarihi medeniyetini unutma ve şimdiyi oluştur, geleceğini inşa et diyor. E, bu yüzden Deniz Türküsü şiirinin son e, mısralarından bahsedeceğim. Çıktığın yolda bugün yelken açık, yapayalnız. Gözlerin arkaya çevrilmeyecek, pervasız. Yürü, hür maviliğin bittiği son hadde kadar. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar. Sunumum bu kadar. Teşekkür ederim.
Işıklar aşağıda mı?
Ağzına sağlık. Teşekkürler sunumun için. Ben de Sessiz Gemi şiirini aslında seslendirecektim de sen de seslen, sen de seslendirdin.
Seslendirebilirsin.
Güzel oldu. Benim aslında eklemek istediğim veya düzeltmek istediğim, ne kadar haddime bilmiyorum ama Türk tarihinin Malazgirt'ten başlaması e, kısmı benim ilgimi çekti. Biraz garipsedim. Yani Anadolu'daki Türk tarihi desek daha doğru olabilirdi ona. Çünkü Türk tarihi işte malumunuz aynen onu
Ben de aynı şeyi düşündüm hocam.
Aslında
düşünmüştüm.
Doğru.
Anadolu'daki Türk tarihi de olmaz.
Yani eskilerden de birçok şey var. Biraz bilmiyorum, çok da eleştirmek ne kadar doğru olur.
Türkiye tarihini kastediyor. Türkiye Devleti'nin kuruluşu.
Türkiye tarihi olabilir. O zaman seslendireyim çünkü ben de beğendiğim bir şey bu. Sessiz Gemi şiiri. Aslında cumartesi günü mefkure dersinde hocamız bahsetmişti. Ölümü şey yapıyorsanız Yahya Kemal okuyun diye. O şeye ithafen Sessiz Gemi şiiri çok iyidir Yahya Kemal'in. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol.
Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden diye ekliyor Yahya Kemal. Ben de tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şu şekilde belgemi de takdim edeyim. Abi fotoğraf.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.